Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizin bildiği Herobrine Chamber oynuyoruz. Hemen başladık şöyle. Kanalımızın ilk videosu bu. Biraz amatörce olabilir, kusura bakmayın. İleride daha güzel serilerimiz Survival Games gelecek. GTA 5 gelebilir. Ondan sonra değişik şeyler gelecek işte. Şu adam Mardık onu. Evet. İlk oyunu kazanmak istiyorum. Bu neydi? Aynen. Yes. Ah siktir. Düştüm, adamın üstüne geldi ya. 390 matematiğim iyidir. Yani. Gene aynı oyun. Yani bu oyunu söylemedim nasıl. Ananı ya. Gene düştük ya. Bu oyunu söylemedim nasıl oynandığını. Zaten hepiniz biliyorsunuz artık. Klasikleşti bu oyunda. YouTube'da artık herkes çekiyor. Biz de öyle bir açılış yapalım dedik bu oyunla. İşte söylediğim gibi ileride daha değişik seriler gelecek. İçime gir, içime. Bir tane bile diamond yok. Allah, parkurum da çok kötüdür. Hadi. Yes be. Bir de kötü dedik. Bu oyun çok seviyorum bu oyunu.
Çok, çok seviyorum.
Bu ne ya? Neyse. Şöyle vurmalı bir oyun gelse de insanları öldürsek güzel olur. Düştü. Jump in the lava ha. Atladık. Adım Genome bu arada. Evet, birinci miyim? Ananı vurmayın be. Düş. Düş. Bes, yes. Çok heyecanlandım. Öl. Evet. Clean up mı? Yes. Öldü.
Sen kazandın.
İkinciyim bu arada. Bakalım birinci olacağım mı? TNT'ler düşüyor. Evet. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Burada ölmezsem öldüm. Düşürmeyin be.
Ah!
Ya.
Oha, nasıl attı? Hack mi bu adam ya? Kaç ediyor lan? 88 dedi. 89 diyelim. 900 dedik. Çok matematiğim iyiymiş bu arada, gördünüz siz de. Gerçi bu 8. sınıfım ben de arkadaşlar. 5 geldi yani matematik bu sene. Bayağı bir sevindim. Allahu Ekber. Hadi. Ah be. Düşmeyeceğim. Düş düş. Allah. Düş hadi düş. Ulan biriniz düşse ben düşeceğim şimdi. Bu oyunda da shift basın ortada arkadaşlar. Tam vuracakken o zaman düşme şansınız azalıyor. Diyecekken düşüyor ve kimse düşmedi. Kişi galiba. Canlandım. Düşme. Ya lag oldu, atıyor ya. Ne diyor Surprise? Neyse zaten herkese var. Bu arada 4 kişi kaldık, bu ne ya? Çıktılar adamlar. Korktular tabii benden hemen. İşte bu kadar da korkak insanlarla oyun oynuyoruz. Allah!
Of, çok fena oldu.
Optifine'da kurmayı unuttum. Öğrettim diyorum. Unuttum. O yüzden eyvah. Snowball muydu bu? Hadi. Yes. Sen de. Ne oldu lan? Pink. Hadi. Yes. Lag oldu zannettim. İkimiz kaldık. Üçümüz.
Alo. İyiyim.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyoruz.
Ne? Evet. 6. Şimdi az sonra gideceğiz işte. Tamam ben ya. Açtım hadi. Ya açıyorum ben de.
Evet geldik arkadaşlar. Az önce bir olay oldu evde de. Mikrofonu kapatmak zorunda kaldım. Editle kapatacağız inşallah burayı. Neyse biz devam edelim. Gene birinci gidiyor. Ya gene lagdan attı abi, bu ne ya? Lag olmasa şu an fark açmıştım adamlara. Yes. 2'de 2 yaptık bunu da.
Adam da lagger ha. Bu nasıl vuruyor ya? Düş. Düştü. 1 vs 1. Lag lag. Bu böyle toplu olmadı ya. 1 vs 1 gibi oldu. Düşüyordum bu arada, arkamı görmedim. Allahu Ekber. Düş düş. Düşmedi. Bize destek vermek için yorum atabilirsiniz, like atabilirsiniz. Abone olmayı zaten unutmayın. O Allah'ın emri bir kere. Şerefsiz düşürdü ya. Oyun bitti arkadaşlar. Şöyle kendimize bakalım. Bir el daha atsam mı?